Her rakibin e, tabii gücüne saygı duyuyoruz ama biz de çok güçlü bir takımız. Liderliğe geldik. Tesadüfen gelmedik. Elimde istatistikler var zaten e, bu gelişimin. Bunları size vereceğim. E, birazdan da söylerim. E, bu bizim için büyük bir artı. Son oynadığımız maçta e, tekrar buradan taraftarımıza teşekkür ediyorum. Yani bu kadar yağmurlu bir havada e, gelip bizi desteklediler. E, ve destekleriyle beraber de güzel bir galibiyet aldık. E, beş sıfır önemli bir galibiyet tabii ki ve lider olduk. İnşallah e, sezon sonunda bu liderliği hep birlikte eğlenerek kutlarız. E, adım adım gidiyoruz. Ayağımızı yere sağlam bak- basmak zorundayız. Çünkü deplasmana gideceğiz. Bir rakip var karşımızda. Biz de bunu en iyi şekilde değerlendirip üç puana dönmeyi planlıyoruz. Ee, inşallah istediğimizi gerçekleştiririz. Tabii iki tane kırmızı kartımız var. Ee, Barış'ın bir sakatlığı var. E, maçtan sonra tabii milli maç arası normalde e, Süper Lig ve T F Ligi'nde e, bu normalde ara olarak geçiyordu ama e, lig fikstürünün sıkışması, doğal felaketten dolayı yaşanan e, bundan dolayı maçlar oynanıyor. E tabii bizim sonuçta yapacağımız bir şeyimiz yok. Milli takıma gitmek zorundalar. E biz de kendi oyuncularımızı en iyi şekilde, çünkü biz bir sistem takımıyız. Bunu da sahada yansıtıyoruz. Ki geçtiğimiz maçta birçok oyuncumuz hem kırmızı kart cezalarımız vardı. Diğer oyuncularımızı da değerlendirdik. Daha sonradan oyuna kattık. Onlar da performans anlamında e, sahaya güzel şeyler yansıttılar. E, bundan sonraki süreç yine dört maç var. Bugün ayın on altısı, e, yaklaşık on beş günde dört tane maçımız var. Yine bütün oyuncularımıza ihtiyacımız olacak. Çünkü zor bir süreç. Baktığınız bir maçta işte iki tane kırmızı kart, sakatlık olabilir, her şey olabilir. Ama biz sistemimizi en iyi şekilde uygulamaya çalışıyoruz. Saha içerisinde e, oyun oyuncu üzerinden değil, oyun üzerinden kurguladığımız e, bir gücümüz var. E, her oyuncumuz da bunu en iyi şekilde biliyor, ezberledi ve uygulamaya çalışıyor. E, bundan sonraki süreçte de e, oyuncularımızı daha verimli kullanmak, onlardan en yüksek verimi almak, sakatlık riski olanları biraz daha geri planda tutup biraz daha dinlenmelerini sağlamak ve bu arada da her maçı kazanmak istiyoruz.
Hocam, Gençlerbirliği tehlikeli bir bölgede, zor bir maç olacak gibi geliyor bana.
Başka var mı arkadaşlar?
Bu konudaki görüşleriniz nedir?
Her maç zor. Yani sadece Gençlerbirliği değil, Gençlerbirliği geçtikten sonra diğer maçlar da zor. Evet, tehlikeli bir bölgede ama kadro anlamında baktığınızda ikinci yarı en az gol yiyen üç takım var. Biri Göztepe, biri biz, biri Gençlerbirliği. Yani bu da onların ne kadar ilk yarıyla aradaki farkın ne kadar net bir şekilde görüldüğünü gösteriyor. Şu an daha dengeli, daha iyi oyunculardan kurulu, daha iyi bir takımlar. Ama bizim için de e, bu ligin en güçlü takımlarından biriyiz. Bunu hem oyun anlamında hem sistem anlamında zaten gösteriyoruz. Amacımız e, deplasmandan galibiyetle dönmek.